Gaziantep'ten bir soru var. Bir kamu kurumunda idareci olarak çalışıyorum. Yapılan bazı haksızlıklara müdahale etme imkanım olmuyor. Bu durumda görevime devam etmem caiz mi? Müdahale edebilirsiniz. Müdahale edin. Görevden alırlarsa onlar alsınlar, alanlar utansınlar. Haksızlıklara müdahale başlamış olsun. Müslümanlarda bir muhalefet ruhu olmalı. Müslümanlar bunu kaybettiler. Her şeye sessiz kalıyorlar. Ve bunu bir marifet zannediyorlar. Her şeye sessiz kalmak adeta bir marifet görülmeye başlandı. Muhalefet eden insanlarımız azaldıkça azaldı. Sonunda laikliği bile kabul eden cemaatler, Müslümanlar, hocalar türedi. Muhalefet ruhunu o kadar kaybettik ki namaz kılan başbakan falan filan olunca sanıyoruz ki her şey tamam oldu ve bu ruhumuzu kaybettik. Halbuki bütün haramlar yerinde duruyor. Hiçbir şey de değişmiş değil. Değişen yollardır, barajlardır. İdeoloji değişmemiştir. Haramlar da kalkmamıştır, azalmamıştır. Hatta on katına çıkmıştır. Bakın istatistiklere göreceksiniz. on üç sene evvel ne kadar içki, kumar, zina, faiz vardı, bugün ne kadar var? Karşılaştırın, kimi dört kat, kimi on kat artmış. Azalacağını artmış. Ne değişmiş yani? Ama sanki her şey tamam ve Müslümanlarda muhalefet ruhu ölmüş, hiçbir şeye muhalefet etmiyor. Görevin başında yapman gereken müdahaleyi yap. Görevden ayrılacağına, mücadele etmeden, kavga etmeden görevden ayrılacağına kavga ede ede ayrıl. Hiç olmazsa senden sonrakilere bir iz bırakmış olursun. Onlar senin izinden giderler. Hiç olmazsa müdahale eden, karşı gelen, yanlışa yanlış diyenler belki çoğalır, belki örnek olursun. Bu şekilde davranmak korkaklıktan daha üstündür. Hemen görevi bırakıp da ben şimdi burada bir şey dersem bana kızar, kızarsa kızsın, bir çığır açmış olacaksın. Bir çığır açacaksın. Sonuçta belki o da Müslüman bir insan, belki de yani kimse kendisine söylemediği için yanlışını farkında değil. Belki de o da uyanır. Bugün anlamazsa belki yarın anlar. Bu sene anlamazsa iki sene sonra anlar. Böyle üç beş tane adam kendisine yanlış yapıyorsun dese, şu yaptığın haramdır dese, belki de düşünmeye başlayacak. Ama bu ruhu kaybetmişiz.